Bu daha başlangıç. Pes etmeyeceğim, mücadele edeceğim ben arkadaşlar.
Vallahi Ayşe'cim bu saatten sonra ne yapsan olmaz. Hiç sanmıyorum. Yani Kerem gardını indirecek olsa bile 250 kişinin yanında indireceğini hiç sanmıyorum. Bir de Ceyda faktörü var. Baksana nefes aldırmıyor.
Evet.
Acaba böyle romantik bir yerlere mi gitseniz? Böyle acayip romantik. Hani insanın böyle oraya gidince aşık olası gelen yerlerden. Öyle bir yere mi gitseniz?
Gonca, Kerem zaten bana aşık, aşığız biz.
Canım biz aşık değil demiyoruz ki ya. Biliyorsun ne demeye çalıştığımı. Bir şey bulmaya çalışıyorum. Ne yapayım ya?
Hadi mekanı bulduk diyelim de Kerem'i nasıl çıkaracağız şirketten? Koltuğundan kalkmıyor.
Benim aklıma bir şey geliyor. Asansör. Asansör var işte, asansör.
Harika fikir. Muhteşem gerçekten.
Kızım bir dalga geçme, dinle. Bak şimdi asansöre bineceğiz, biz asansörde kalacağız. Ben fenalaşacağım, panikleyeceğim falan. Asansöre biner binmez benim anksiyetem zaten kendiliğinden tutuyor.
Ayşe'cim basıyor işte oralar seni. Sağlığını tehlikeye atamayız ya. Saçmalama, yapamayız öyle bir şey.
Yok yok Ayşe, yapamayız, kusura bakma.
Arabesk şeyler mi dinliyorsun eve gidince? Ne yapıyorsun? Kendini ölüme mi hazırlıyorsun? Nedir ya?
Evet, öyle yapıyorum. Arabesk dinliyorum. Ne yapayım? Ben bu işi becermek için her şey yapacağım. Elimden ne geliyorsa yapacağım. Volkan, sen asansör nasıl çalışıyor? Daha doğrusu asansör nasıl çalışıyor? Bir baksana hadi ne olur ya Volkan lütfen.
Ne planlıyorsunuz ya? Neyin peşindesiniz? Efendim anneciğim.
Alo Ceyda. Yelda Hanım'la bu söz ve isteme işini konuşuyoruz. İvedilikle gel. Ha aşağıdaki kafedeyiz.
Ya şimdi olması şart mıydı? İyi tamam geliyorum. Bakın ben gelmeden hiçbir şeye karar vermeyin, tamam mı?
Bekliyoruz bebişim.
Tamam. Atilla, son aldığın zamdan memnun musun?
Çok memnunum. Çok sağ olun.
Peki genel olarak işinden memnun musun?
Tabii ki, tabii ki ondan da çok memnunum. Anket falan mı var?
Yok. Peki işini kaybetsen ne olur?
Ceyda Hanım, Ceyda Hanım gerçekten ben teslimi geciktirdim diye söylüyorsanız bana çok geç gönderdiler. Yoksa ben niye?
Yok. Onun için söylemiyorum. Sana bir görev vereceğim. Eğer onu yapamazsan böyle geç teslim edeceğim bir işin de olmayacak.
Her şeyi yaparım. İnanın bana her şeyi yaparım. Ben amuda bile kalkarım isterseniz. Kalkayım mı?
Yok. Bak. Şuraya bak. Çok zor bir şey değil. Ayşe'nin Kerem'le ilgili ne planladığını, ne yapmaya çalıştığını öğrenip bana söyleyeceksin. Eğer herhangi bir garip bir şey olursa da hemen bana yetiştireceksin.
Peki.
Tamam. Ceyda buralarda yok. Siz mutfağa gidin, işlerinizi halledin. Ben etrafa biraz daha bakıp geleceğim. Hadi.
Kesin yine bana patlayacak bak. Kesin o asansörde tek başına ben kalacağım.
5 dakikacık ya. 5 dakikacık asansör durdursan ne olur?
Volkan Bey, şimdi ne sebepten dolayı, sebebini bir söyleseniz başıma iş almasam ben hiç.
Ah kardeşim o kadar haklısın ki şu anda. Ama hayır hayır işi için. Vallahi bak. Yoksa ben seni bu kadar darlamam.
Patron sizsiniz ama korkarım ben böyle işlerden. Siz sebebini söyleyin bir.
Allah Allah. Asansörü durdurup ne yapacaklar ki?
Kerem asansörde olacak ama sakın korkma, tamam mı? Kerem'in hayrına yapıyoruz bu işi. Bak bu işin sonunda gerçekten ikramiye alma ihtimalim bile var. Yemin ediyorum sana. Tamam. Tamam. Süper.
Alo.
Burası tamam. Sizde ne durumlar?
Tamam şahane süper. Biz de hazırlanıyoruz. Ben seni arayacağım. Haber bekle benden. Ayşe.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?